Git yemeğini ye, hazırladım. Yemek vallahi acebek var, makarna var, ayran var, turşu var. Bak çekerim ha. <laughs> Bak bu çiçekte dalından kırıp ekildiğini bu sene öğrendim. Kazara kırılmıştı, yan tarafına böyle toprağa sokuverdim. Diktim oraya, hemencik oldu. Bu sene öğrendim. Ana komşuların salçası 10 tepsiydi kız, bir tepsiye inmiş. <laughs> Niye güldüm diyeceksiniz. Üstü bembeyazdı. Tuz atmamışlar herhalde önce. Bembeyaz gözüküyordu. Vallahi şu anda da güneş battı. Görüyor musunuz? Işığı da kalmadı. Haydi yemeğini ye de gel hadi. Merhabalar bir tanelerim. Hilal doğmuş hilal. Dileklerinizi dinleyin. Gözüküyor mu? Hilal çıkmış. Ben hep hilal doğduğunda dilek dilerim. Rabbim vatanımızı, milletimizi, birliğimizi, dirliğimizi, huzurumuzu korusun inşallah. Yarınımız bugünden güzel olsun. En kötü günlerimiz bir bayram sevincinde olsun bir tanelerim. Adana'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Yurt içi, yurt dışı, tüm can takipçilerim, yeni gelen takipçilerim, eski takipçilerim, ilk takipçilerim. Hep derim ya, ilk takipçilerim, çekirdek ailem. Aha da benim güzel kulübem. Ay birazcık daha düzgün konuşmam gerekir. Alt yazılarda YouTube zorlanıyor. <laughs> YouTube zorlanıyor, Adanalı'nın şivesini bilemiyor. <laughs> Birazcık daha bakın bakın ne oldu? Salçamı ince tepsiye aldım anında, zaten kuruduydu da. Kız mosmor oldu, mosmor. Burada kıpkırmızı gözüküyor ama şu açıdan mı çeksem? Bayağı mosmor oldu. Bak hala kırmızı gözüküyor. Hayır, çok mor oldu.
Bugünlerde bu ekranda bir renk sorunumuz var. Vallahi 2 tane kavanoz getirdim. Bakalım 20 TL'lik <laughs> domatesten ne kadar salça çıktı. Ne yapalım? Bir tanesi de dolsa yeter değil mi? Ev salçası bu yani sonuçta. Elde yapılan salça. Çiçeğimi görüyorsunuz. 50-60 derecede anneleri onları böyle koruyor. Horoz ibiğimiz artık açıyor da açıyor yani. Bundan sonra çok fazla açacak. Çünkü hep büyümeye verdi kız. Benim boyuma kadar geldi ya bunlar. Bakın bakın coştu coştu hala açamıyor ama. Cilve yapıyor. Orada da var. Oradaki daha küçük boylu ama o daha güzel açmaya başladı. Ha, akşam sefaları. Akşam oldu diyor Adana'da. Akşam oldu kız yatağın yorganları yerde sürünüyor kız. Adam atmış kendini yatağa sıcaktan. Bayındı, git yemeğini ye dedim. Her şeyi hazırladım. Akşam sefalarımız. Salçamı katacağım. Bakalım 20 TL'lik domatesten ne kadar, onlara da tavuk aldım gittim. Ay arı gelmiş tavuklara. Tavuk aldım, tüm tavuk aldım. Vallahi değil. Pazara da gitmeyecektim ama bir karpuz alayım dedim. Dün çok beğendiler karpuzu. Ya biz karpuz yemedik bu zamana kadar. Ne zaman ki Temmuz'un ortası geldi, salbaş karpuzu çıktı, biz karpuz yiyoruz. O çok doğal, çok ilk günkü doğallığı, ilk günkü güzelliğiyle, kabak aşısı değil. Tamamen doğal salbaş karpuzu. Salbaş neremi? Karaisalı'ya giderken ilçesi diye düşünüyorum. Ya da Adana'nın ilçesi. Bilemedim şimdi. Ah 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 Nurhan.
Dökmeden gelebildim.
Nuran kahve yapmış. Aman Allah'ım. Sürpriz.
Herkese merhabalar.
Bana sürpriz yaptı. Gel salçamızı katak dedim. <laughs> Daha benim bir ton işim var dedi.
Evet. Yapmadım. Yani sonra yaparım.
Masamızın üzeri dolu dedi.
Buyurun bunu yakından çekelim. İlk defa köpüklü yaptım.
Ay muhteşem olmuş ya. Tabii ki buzlu suyumuz olmazsa olmaz.